Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar konumuz dik üçgen. Ee, dik üçgende nelerden bahsedeceğiz? İlk önce Pisagor diyeceğiz. Ardından kenarlarına göre özel dik üçgenler, ardından Öklit ve son olarak da açılarına göre özel dik üçgenlerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar dik üçgen konusu gerçekten çok önemli. Geometrinin temeli burada. Hani hep o aranan bir temel var ya, hocam temelim yok, temelim eksik. İşte arkadaşlar geometrinin temelinin temeli burası. Aman dikkat diyoruz. Pekala nasıl yapacağız? Ee, bundan önceki doğruda açı ve üçgende açıda yaptığımız gibi arkadaşlar. İlk önce bir konu özetimiz var. Ardından kavratıcı örnekler, Ö S Y M tarafından sorulmuş sorular ve yeni nesil sorular üzerinde bunları deneyeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak Pisagor bağıntısı diyoruz. Arkadaşlar Pisagor bağıntısı bu işin temeli. Ee, şimdi burada Pisagor bağıntısının bir soruda geçerli olabilmesi için ilk şartımız şurada bakın. Burada ne diyor? A B uzunluğu B C uzunluğuna e, dik olmalıymış. Yani o zaman bir soruda Pisagor bağıntısı olması için bize dik açı lazım. Dik açı varsa kuralımız şu şekilde. Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamıdır diyeceğiz. Burada arkadaşlar bir noktaya daha değinmek istiyorum. E, Pisagor bağıntısı aslında zor değil ama maalesef bizim kareköklü ifadelerde sıkıntılarımız var. Ondan dolayı ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Hemen onu göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir sorumuz olsun. E, kaç diyelim? dört diyelim. altı diyelim. X diyelim. Şimdi burada Pisagor bağıntısını beraber kullanalım. E, ne diyordu Pisagor? Hipotenüsün karesi yani x kare eşittir dik kenarların kareleri toplamı. dördün karesi ile altının karesi. İşte bakın şunu yazabiliyorsak Pisagor'u biliyoruz arkadaşlar. Ama bundan sonrası matematiksel işlemler istiyor. İlk önce karelerini aldık. on altı, otuz altı. E buradan x kare elli iki oldu. Bakın bizden sonra x'i istiyor. Elimizde kare var. Ne yapacaktık? Her tarafın kökünü alacağız arkadaşlar. Aldığımızda şu kare ile karekök götürdü. Burada x kaldı. Şu elli iki kök dışına iki kök on üç olarak çıktı. İşte şu elli iki, iki kök on üç kök on üç olarak nasıl çıkar sorusu köklü ifadelerle alakalı arkadaşlar. Orada sıkıntı varsa lütfen ilk önce orası. Çünkü bundan sonra Pisagor'da e, açılarına göre özel üçgende özellikle full köklü sayılar gelecek. Aman dikkat diyorum. Ve hemen diğer örneklere geçiyorum. Bakın şu şekilde birkaç örnekte deneyelim. E, nerede Pisagor var? Dikliğin olduğu her yerde Pisagor var. İlk önce arkadaşlar x'i bulmak için şuraya bir y desek şu dik üçgende Pisagor yapabilir miyiz? Evet. Hipotenüsün karesi yani yedinin karesi dik kenarlar olan beş ve y'nin karesine eşit. yedinin karesi kırk dokuz, beşin karesi yirmi beş artı y kare dedik. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aldık buraya arkadaşlar. yirmi dört. Buradan da y kareye yine kök alacağız. Hatırlayın. E, kare ile karekök gitti. yirmi dört kök dışına iki kök altı. Demek ki şurası iki kök altıymış.
E sonra arkadaşlar şu sorulan yeri bulmak için ikinci bir Pisagor'a ihtiyacımız var. Onu yazalım. E gördüğümüz kadarıyla altının karesi, hipotenüsün karesi çünkü. Dik kenarlar olan iki kök altının karesi ile x'in karesi diyeceğiz. altının karesi otuz altı. Bakın burada yine köklü sayılarla ilgili bir işlemimiz var. Köklü bir sayının karesi nasıl alacağız? Bakın burada şöyle yapabilirsiniz. ikinin karesi dört, dört çarpı altı yani yirmi dört diyebiliriz. Birincinin karesini alıyoruz. İçte iki ile çarpıyoruz. Devam ediyorum. X kare aldık bu tarafa yine bilinenleri bir yere, bilinmeyenleri bir yere. X kare eşittir on iki. Bakın yine köklü sayı. Ne yapacağız? Kök alacağız. Aldık. Kare ile karekök gitti burada. X kaldı. on iki dışarıya nasıl çıktı? Evet. iki kök üç arkadaşlar. dört çarpı üçten dört kök dışına iki diye. üç de çıkmadığı için iki kök üç olarak kalmış olacak. Devam edelim. Bir de arkadaşlar bu tarz sorularımız var. Bunlarda ne yapacağız? Tabii ki yine Pisagor yapacağız. Çünkü doksan derece hazır. O zaman şuraya bir y, y deyip Pisagor'umuzu uygulayalım. Nerede? Hocam küçük üçgende var. Evet. Yazıyorum arkadaşlar. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir beşin karesi. Tamam. E hocam başka? Bir de arkadaşlar bakın şurası x, şurası iki y ya. Büyük üçgende Pisagor var. Bir de onu yazalım. E, o da şu şekilde x kare. Burada yalnız bir şeye dikkat edeceğiz. iki y, iki ve y beraber olduğu için bunu parantezde yazmamız gerekecek. Eşittir yedinin karesi. Şimdi düzenlersek şurayı x kare, iki y'nin karesi, ikinin karesi dört, y'nin karesi y kare kırk dokuz geldi. Burada arkadaşlar bunu aynen yazıyorum. X kare artı y kare eşittir yirmi beş. Ne yapacağız? Burada iki bilinmeyen var. İki denklemle birilerini bulacağız. İster taraf tarafa toplarız, çıkartırız, bir şekilde bulacağız. Ben çıkartıyorum. Çıkarttığımda bakın bunlar gitti. dört y kareden bir y kare çıktı. üç y kare kaldı. E, kırk beşten de yirmi beş çıkarttık. yirmi dört kaldı. Y kare arkadaşlar buradan sekiz oldu. E sonra aslında y'yi bulmaya gerek yok. Şurada getirip yerine yazsak daha güzel olacak. X kare artı y kareydi ya. Y karemiz sekiz ise eşittir beşin karesi yirmi beş. X kare arkadaşlar buradan aldık on yedi. Yine karesi var. Kök aldık. X eşittir kök on yedi. Evet arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Kareköklü ifadeler olmadan Pisagor olmaz. Hadi bakalım devam edelim. Başka nasıl olabilir? İşte buralarda arkadaşlar biraz daha böyle üçgenden farklı şekiller görebiliriz. Dörtgen gibi mesela. Ne yapacağız bunlarda? Öğrenci arkadaşların çoğunun aklına şuradan çizmek geliyor. Ee, arkadaşlar buradan çizmeyeceğiz. Buradan çizmeyeceğiz. Şöyle yapacağız burada. Ee, dikliği kullanmaya çalışıyorum. Bakın şu şekilde çizdim. Buraya iki ise ikiyi aldım. üç ise üçü aldım. Bunda amacımız ne? Ortak hipotenüs çizerek soruyu çözmek. Bu tarz sorularda mantık budur. Şimdi şurada bakın bir dik üçgenimiz var.
Pisagor'umuz var. Şöyle diyelim dik üçgen varsa Pisagor var zaten. E, ikinin karesi artı yedinin karesi nereyi verecek? Arkadaşlar bu kesikli çizgi yani A C'ye verecek mi? Evet, A C'nin karesi olacak. Ama dikkat ediyorum bakın burada kök on yedinin karesi ile x'in karesini aldığımda da aynı yere verecekse o zaman bunların karşılıklı kareleri toplamları birbirine eşittir diyebilirim. Yapalım buradan dört gelecek. yedinin karesi kırk dokuz geldi. Kök on yedi karekökle e, kare gidecekti. on yedi artı x kare. Arkadaşlar alalım bu tarafa. E, kırk dokuz dört daha elli üç, on yedi çıkarttık. otuz altı, x'in karesi otuz altı. Bakın bu sefer güzel geldi. Kök alalım yine. Aldık kare x'i götürdü. Buradan kareyle kök gitti. X otuz altı da dışarıya altı diye çıkmış oldu. Devam ediyorum. Bakalım başka neler var. Evet arkadaşlar, hatırladığım kadarıyla bu çıkmış, çıkmış bir sınav sorusuydu. Bakalım nasıl yapacağız. Dik kenar uzunlukları bir birim olan beş özdeş ikizkenar dik üçgen hipotenüsleri aynı doğru üzerinde olacak ve yan yana gelen üçgenlerin birer köşesi çakışacak biçimde şekil birdeki gibi diziliyormuş. O zaman hemen buradan bir Pisagor yapabilirim. Dik kenar uzunlukları bir ya, bir, bir, bir kök iki var aslında doksan, kırk beş, kırk beşte ama orayı işlemedik daha. Şöyle A deyip A'yı bir bulalım Pisagor'dan. A kare eşittir birin karesi artı birin karesi. Pisagor yapıyorum. A kare arkadaşlar bir artı birden iki geldi. Ama bu kök dışına çıkmaz. Hemen bir kök alalım şöyle. Burası şöyle gelsin A. Buradan da bir kök iki kalsın. Demek ki arkadaşlar şurası kök iki. E, o zaman bu da aynısı çünkü hepsi eşitmiş. Kök iki. A'dan D'ye kadar toplamda beş kök ikilik bir yolum var. Devam ediyorum. Sonra diyor A B C üçgeni A noktası etrafında bir miktar döndürülüyor. Arkadaşlar şu yerdeydi ya, hafif şöyle yukarıya doğru kaldırmış bunu. Ne kadar olduğu belli değil. Ve şu şekil oluşmuş. Ama bir bilgi var burada. B C D noktaları doğrusal oluyor. Doğrusal neydi? Yani şunu diyor, B C D'yi diyor bir doğru çizersen hepsi o doğrunun üzerinde olur diyor. Oldu. Pekala arkadaşlar. Şimdi ben buradan bu e, üçgeni biraz yukarı kaldırdım ya. Fakat A B arası birdi. Bakın burası değişmedi. Burası hala bir. E şurası, burası da bir. Şimdi benden C D'yi istiyor. E burası ne kadardı? E A D arası az önce yukarıda yazdık ya beş kök iki idi. Burayı arkadaşlar kullanabilirim. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şimdi C D'ye mi X diyelim, B D'ye mi diye düşünebilirsiniz. Bakın ben şu C D arası var ya, oraya bir A diyeyim. Bunu yalnız tavsiye etmeyeceğim ama ilk önce bir göstermek istiyorum. Böyle yaptığımda ne olurdu? Şu üçgeni bir görelim isterseniz. Yani Pisagor yapıyorum, dik üçgen var ya, oradan kullanacağız. Ee, şöyle birin karesi dik kenarlardan birisi. Birisi de A artı bir yaptı, dikkat edin. A artı birin karesi eşittir beş kök ikinin karesi olacak. Fakat arkadaşlar şurada ne geliyor dikkat edin. A artı bir dedik işte. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Yani bunun Açılımını bilmek zorundayız. Onun yerine bu yanlış değil ama uzun. Onun yerine size tavsiyem şudur. Buranın hepsini harf versek. Yani buraya x desek. Bakın ne olacaktı? O zaman bunu yazmak durumunda değildik. Şöyle yazacaktık. birin karesi artı x'in karesi eşittir. Yine hipotenüs beş kök ikinin karesi. Gördüğünüz gibi çok daha kolay oldu. bir artı x kare. Bunun karesini almıştık. Bir kere daha hatırlatalım. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş çarpı ikiden elli oluyor. E, biri o tarafa attık. Sağ tarafa ama eksi geçecek. kırk dokuz oldu. Karesi kırk dokuz olan sayımız yedi idi. Demek ki x'imiz yedi. Yalnız dikkat edeceğiz. Cevabımız yedi değil. Neden? Soru bizden C D arasını istiyor. B C arası bir ise yediden bir çıkardık. Şu diğer kısma altı birim kalmış oldu. Evet, bu şekilde çözüme kavuşmuş olduk. Pisagor ama köklü sayılarla beraber. Devam edelim. Evet, çok tanıdık bir soru var önümüzde. Ee, hatırlayan arkadaşlar varsa bu bizim en son sınavda, yani iki bin yirmi yılında çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. Pisagor'dan soru sorulmuş. Ama Pisagor olduğunu anlamak da gerçekten e, biraz maharet istiyor. E, bir aracın arkasındaki sensör araç geri giderken sensörün bir cisme olan uzaklığına göre ötmektedir. Biliyorsunuz park sensörleri zaten bu mantıkla çalışıyor. Başlangıçta şekil birdeki gibi arkasında duvara dik konumda duran aracın sensörü ile çubuk arasındaki mesafe yüz yetmiş e, santimetredir. Daha sonra araç doğrultusunu değiştirmeden, bakın bu cümle çok önemli. Bu cümle üzerinden soruyu çözeceğiz zaten. Değiştirmeden altmış santimetre geri gittiğinde, yani arkadaşlar burada ya şöyle geri geliyor. Yani duvara daha da yaklaşıyor. altmış santimetre daha yaklaşıyor. Ötmeye başlıyormuş. Şekil ikideki gibi durmuş bu durumda. Son durumda sensörle çubuk arasındaki mesafe yüz otuz santimetredir. Buna göre son durumda çubuğun aracı olan e, dik uzaklığı kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen çizelim. Bakın şu mesafe bizden istenen. Tamam. E, şurayı da ben çiziyorum şöyle. Burada az önce söyledik ya, doğrultusu değişmediği için aynı şekilde çizebiliriz. Şu aradaki mesafe ne kadar? Y kadar. Y niye hocam? E buraya x diyeceğiz çünkü sorulan yere burası da y oldu. Aradaki doğrultu değişmediğine göre ara yine hala y. Fakat burası bakın altmış birim geldiğinde burası x ise o zaman burasına x artı altmış diyebilirim. E bu da e, ne ortaya çıkmış oldu? Şu an elimde arkadaşlar duvara dik dediği için dikliği de gösterdik burada. E, oluşan Pisagorlarım var. Bunları kullanacağız. İlk önce şu büyüğünde yazalım birincisinde. E, şöyle diyorum, x artı altmışın karesi artı y kare eşittir hipotenüs yüz yetmişin karesi oldu. Gelelim ikincisine. E, x kare artı y kare, bu da arkadaşlar yüz otuzun karesi olacak.
Ne yapacağız? Evet, bunların büyük sayıların karesini almayacağız. Ama arkadaşlar az önce kaçınmaya çalıştığımız bunun açılımını yapmak zorundayız artık bu sorunun tarzına uygun olarak. Ee, x kare birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altmış x yani yüz yirmi x yaptı, iki katını aldım. Artı altmışın karesi e, kaç? altı kere altı otuz altı, yanına iki tane sıfır atıyorum. üç bin altı yüz artı y kare eşittir yüz yetmişin karesi. Hocam bunun karesini almayacağız mı? Almayı istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü orada bir yine işlem yapacağız. E, gelelim alttakini yazalım. Burada bir şey yok. X kare artı y kare eşittir yüz otuzun karesi. Taraf tarafa çıkartacağız bunları. Niçin uğraşıyoruz? X'i bulacağız arkadaşlar. Bunlar gitti. E, y kareler de gitti. Eksiyle çarptığımız için. Burada arkadaşlar yüz yirmi x artı üç bin altı yüz kaldı. E burada ne yapacağız? Bakın ikisinin karesini birbirinden çıkartacağız. Yine arkadaşlar buradan iki kare farkını hatırlamamız gerekecek. A kare eksi B kare nasıl yazılıyordu? Var mı bunu hatırlayanlar? Şöyleydi değil mi? A eksi B çarpı A artı B'ye eşitti bu ifademiz. O zaman ben burada bunu kullanacağım. Yani burası aslında ikisinin farkı değil midir? Yani şöyledir burası. yüz yetmişin karesi eksi yüz otuzun karesidir. Çıkartacağız çünkü. O zaman aynı bunu uyguluyorum. Farkı yani yüz yetmiş eksi otuz. Sonra toplamı yüz yetmiş artı otuz diyeceğiz. Yapalım. Burada şu an için dokunmuyorum. yüz yirmi x artı üç bin altı yüz dursun. Arkadaşlar şuradan e, tabii yüz otuz şurası yanlış olmasın. kırk gelecek. Şuradan da e, yüz otuz var. yüz yetmiş, yüz otuz daha e, üç yüz. üç yüz mü oldu? Evet, üç yüz. Arkadaşlar bunları çarparsak dört çarpı üçten burası e, kaç geliyor? on iki. üç tane de sıfırını koyduk. on iki bin yaptı. üç bin altı yüzü on iki binden çıkartalım. E, yüz yirmi x dediğimiz arkadaşlar sekiz bin dört yüz kaldı. E, her tarafı ne yapacağız şimdi? yüz yirmiye böleceğiz. Bölelim. Sıfırlar gitti. sekiz yüz kırkı on ikiye böldük. X'imiz arkadaşlar yetmiş olarak bulunmuş oldu. Biraz zaman alıcı bir soru. Mantığı belli ama işlemleri uzun. Devam edelim. İşte arkadaşlar geldik konunun güzel kısmına. İşte az önceki sorulardaki gibi uzun işlemlerle uğraşmamak için e, neyi bulmuşlar arkadaşlar? Kenarlarına göre özel dik üçgenler. Yani kenarları güzel olanları ayrıca üzerinde değineceğiz. Sorularda zaten çoğunlukla bunlar geliyor. E ne anlatacağız burada? Diyeceğiz ki birinci özel üçgenimiz üç dört beş üçgeni. İkincisi beş on iki on üç, sekiz on beş on yedi, yedi yirmi dört bunlar özel üçgendir. Yani bir taraf üç bir taraf dört ise diğerine sen beş diyebilirsin. Uzun uzun Pisagor yapmana gerek yok. Burada birkaç detaydan bahsedelim. Birincisi arkadaşlar üç ile dördün yeri değişik olabilir ama doksanın karşısında kesinlikle beşin katı olmak zorunda. bir. Burada K dediği için K kattır.
üç, dört, beş üçgeni olabilir. Tamam. Ama iki katını alsam altı, sekiz, on da olabilir. üç katını alırsam dokuz, on iki, on beş. Başka on iki, on altı, yirmi. Başka on beş, yirmi, yirmi beş. Arkadaşlar bu katların hepsi bize lazım. Sorularda bunların hepsini kullanacağız. Bunların katlarını uzun uzun yazmıyorum. Mantık aynı. Bir de arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Bir üçgenimiz daha var. Bu da sorularda çok işimize yarıyor. O da şu şekilde. Burası K ise, diğer dik kenar iki katı K ise, yani iki katıysa hipotenüs şu küçük olanın kök beş katı olacak. Ne demek istiyorum? Hemen sayı yazalım. Ee, kaç diyelim? altı. Burası da on iki olsun. Birisi birisinin iki katı mı? Evet. Küçük olan hangisi? altı. O zaman altının kök beş katını alacağız arkadaşlar. Devam edelim. Sorularda görelim. Evet, geldik güzel sorulara. Bir savaş uçağı yerden on iki kilometre yükseklikte uçtuğu bir anda iki adet savaş gemisini on üç kilometre ve yirmi kilometre uzakta tespit ediyor. Bunlar şekil üzerine yerleştirilmiş zaten. İki savaş gemisinin ve uçağın aynı anda düzlemdeki görüntüsü yukarıda verilmiştir. Buna göre iki savaş gemisi arasındaki mesafe, evet bizden istediği yer şurası. Buraya x diyelim, bulalım arkadaşlar. Az önceki tabloyu hatırlayın. on iki on üç varsa ne vardı? beş vardı. beş, on iki, on üç üçgeni. Buradan arkadaşlar beşi bulduk. Sonra büyük hipotenüs dediğimiz yani yirmi belli ise, burası da on iki ise arkadaşlar buraya kaç kaldı? üç, dört, beşin katlarından e, kaç katı? dört katı. üçün dört katı on iki, beşin dört katı yirmi, dördün dört katından on altı olması lazım. beşi elimizde, geriye on biri kaldı diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, farklı bir sorumuz var. Bakalım ne diyormuş. Üst yüzeyi dikdörtgen şeklinde olan bir kibrit kutusunda on dört ve yedi kök beşler verilmiş. Aa, hemen aklımıza ne geldi? Hocam on dört ve yedi kök beş ise o zaman burası yedidir. Çünkü yedi on dörtken yedi kök beş oluyordu. Birisi birisinin iki katıysa. Evet, hatırladık. Devam edelim. Kibrit kutusu A B tarafından kaç santimetre açılırsa A üssü C yirmi beş olur. Şurası kaç santim açılırsa yirmi beş olur. İyi de burası yirmi dörttü. Şey yedi idi özür. yirmi dörde geldik, geleceğiz zaten. E burası da on dört. yedi, e, hipotenüsümüz arkadaşlar yirmi beş ise yedi yirmi beş bize ne hatırlatıyor? yedi yirmi dört yirmi beş üçgenini hatırlatıyor. O zaman burası yirmi dört olacak. E on var. O zaman ne kaldı buraya? on kaldı arkadaşlar. Onun için arkadaşlara tavsiyemiz şudur. Şekiller lütfen sizi korkutmasın. Bazen görüldüğünden çok da basit sorular karşımıza gelebiliyor. Geçtik. Bakın burada bir Ö harfi görüyorsunuz. Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soru. Ama belki e, D G S sınavı olabilir bu soru. Aşağıdaki şekilde uç noktaları A ve D olan bir su bitkisinin durgun O A ve rüzgarlı havadaki O D konumu verilmiştir. Arkadaşlar buna göre X kaçtır diyor. Şimdi bu soruların hepsinin mantığı aynı. Bunu hiç unutmazsak çok rahat ederiz. Bakın şu bitkimiz.
O A konumu verilmiş. İyi de bitki arkadaşlar şöyle yani rüzgarlı suda, havada şöyle yana kayıyor ama uzunluğu değişmiyor. Bakın lütfen bunu unutmayın. Ana fikir hep aynı. Uzunluk değişmiyorsa e, o zaman burası beş artı x ise burası da beş artı x olacak. Ama üçü burada. O zaman buraya x artı iki kaldı. Kaldı. Pekala sonra ne var? Sonra arkadaşlar şurada bir dik üçgen var. Bakın nasıl kullanıyorum burayı. X on iki x artı iki. Hemen aklımıza ne gelmesi lazım? Pisagor mu? Hayır. Pisagor cepte. Ama ondan önce başka bir şey düşünmeliyiz burada. Acaba kenarı on ikili hangi üçgen var? Hocam beş, on iki, on üç. E beş yazıyorum. beş, on iki, on üçü sağlamıyor. E dokuz, on iki, on beş yazıyorum. Bunu sağlıyor mu? dokuz, on iki. Evet yazdığımda sağlanmıyor. Başka kaç olabilir o zaman? Evet düşünelim, düşünelim. Var mı aklına gelen? Yok mu? E, beş, on iki, on üç değil. E, on iki, on altı, yirmi olması için buraya on altı desek on iki, on altı, yirmi oluyor mu? Bakın burada ne yaptık şu an? Şu an zorlandık değil mi arkadaşlar? Burada aslında cevabı bilenler var. E, bu özel bir üçgen, hani belki çok kullanılan meşhur bir üçgen değil. Şimdi burada zorlandığımızda işte şu an bizim gibi e, ne yapacağız? Ne yapacağız? Pisagor'a başvuracağız. Ama bu üçgeni de ben size hatırlatmış olayım. Bu da arkadaşlar on iki, otuz beş, otuz yedi üçgenidir. Buradan da cevabımız otuz beş ama e, evet otuz beş tamam. Bu şekilde x'i otuz beş olarak bulmuş olacağız. Hani dedim acaba şuraya mı kalacak? Ama gerek yok. on iki, otuz beş, otuz yedi üçgeni var mı? Var. Başka hadi gelmişken bir iki üçgen daha söyleyelim. Orada geçmeyen dokuz, kırk, kırk bir var. on bir, altmış, altmış bir var. yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz var arkadaşlar. Bunlar da karşımıza çıkabilir mi? Nadir de olsa çıkar. Aklımıza gelmezse Pisagor'a geri döneceğiz. Hiç problem değil. Geçtik başka bir soruya. Alt kenarının yerden yüksekliği altmış santimetre olan üstten açılır bir pencerenin yandan görünümü şekil birdeki gibidir. Pencerede şekil ikideki gibi üstten açıldığında B noktasının yerden yere uzaklığı yüz seksen santimetre olup yatayla elli santimetre yol alıyor arkadaşlar. Yani böyle ya, açtığımızda elli santim buraya doğru geliyormuş. Tamam. Yerden yüksekliğini vermiş ya, hemen onu bir çizelim şöyle bir görelim. Şurası bizim için arkadaşlar verilmiş yerden yüksekliği yüz seksen santim. yüz seksen santimetre ama şu arası minik kısım altmış santimetreymiş. E yüz seksen olması için altmış oradaysa buraya kaç kaldı? yüz yirmi kaldı. Bakın burada ne var? beş, on iki, on üçün yanında sıfırlı var. O zaman burası da on üç olacak. Yanına da sıfırını koyuyorum. Yani on katı alınmış yüz otuz olacak. Zaten sorulan A B idi. Geçtik.
Başka bir sorumuz var. B A C doğrusal olmak üzere A noktasında bulunan üç karınca eşit hızlarla, arkadaşlar eşit hızla gidiyorlarsa eşit yol alırlar. Bundan daha doğal bir şey yok. B, K ve C noktalarına doğru hareket ederek her biri x artı üç santimetre yol alarak hedeflerine ulaşıyor. Bu x artı üç alıyor. E bu da x artı üç alıyor. Burası da x artı üç alıyor. Arkadaşlar bunlar bana bir şey hatırlatması lazım. Ne? Hemen şöyle yanda hatırlatsın. Bakın burası, burası ve burası eşitse ne olur? Yukarısı dik olur. Muhteşem üçlü olur. O zaman bu dik üçgen sorusu. Buraya arkadaşlar x'imizi aldık. Şimdi bir kenarımız x, bir kenarımız iki x artı dört, bir kenarımız da iki x artı altı. O zaman arkadaşlar bu üçgen hangi üçgen olabilir diye hemen ne yapacağız? Bakın Pisagor'a girişmeyin. Neden? Çünkü bunun karesini almak iki x artı dördün karesini almak kolay değil. iki x artı altının karesini almak kolay değil. Şıklardan hemen bir bakalım. Kenarı kaç olabilir? Mesela beş olabilir mi? Olur. Deneyelim. beş kere iki on, dört daha on dört. beş on dört diye bir üçgen yok. Geçtik. yedi yazsam yedi kere iki on dört olacak. dört daha on sekiz olmaz. dokuz yazsam arkadaşlar dokuz kere iki on sekiz, dört daha yirmi bir. E bu da olmadı. on yazsam, bakın on yazsam e iki kere on dört yirmi dört oldu. on yirmi dört. E buraya da on yazsam iki kere on yirmi, altı daha yirmi altı. on yirmi dört yirmi altı. Evet bu bir özel üçgendir. Hangisi hocam? beş, on iki, on üçün iki katı alınmış. on, yirmi dört, yirmi altı diyeceğiz. Bu şekilde bakın D şıkkında olmasına rağmen çok daha kısa sürede bulduk. Bunu Pisagor'la daha uzun süreceğinden emin olabilirsiniz. Bir de işlem hatası riski her zaman mevcut. Geçtik. Başka bir sorumuz var. Merdivenin yerden yüksekliği üç metre üç birim olan itfaiye aracı kendini kedi kurtarmak, özür diliyorum, üzere ağaca dokuz birim uzaklığa kadar yanaşmaktadır. Tamam. Bunlar şekilde verilmiş. Kedinin yerden yüksekliğiyle merdivenin boyu eşit. Evet arkadaşlar bunlar birbirine eşitse. O zaman ne yapacağız? Kedi yerden kaç birim yükseklikte mahsur kalmıştır? Yani bizden şu kısmı soruyor. Arkadaşlar işte bunlar dik üçgen soruları ama dikliğimiz yok. Hemen biz çizeceğiz işte. Şunu alışkanlık yaparsak çok kolay bir şekilde bu soruları cevaba kavuştururuz. üç ise üç, e dokuz ise dokuz. E, arkadaşlar şuraya ne diyelim? X diyelim mi? E, o zaman bakın şu boy x artı üç oldu ya. Hemen eşit uzunluktaysa buraya da üç yazacağız. E, o zaman şurada bir özel üçgen çıktı bakın. X dokuz, x artı üç. Tanıdık geldi mi? Kenarı dokuzlu ne var? E dokuz, on iki, on beş var. dokuz yazdık. Buraya on iki yazdığımızda üç fazlası on beşi sağlıyor. O zaman burası on beş ise şurası da on beş olacağından cevabımız on beş olacak. Evet arkadaşlar, dik üçgene bu şekilde bir giriş yapmış olduk. Devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.